Evet, bugün mercan avına gidiyoruz. Lemi abi arabada gene bir şeyler unuttu. Gene geliyoruz. Evet, teknemiz Viyaboat brc 590 her zaman olduğu gibi. Evet. Haydi bakalım. Avımız bereketli geçer inşallah. Evet, Lemi abiyle mercan avına geldik. Oltamızı indirdik arkadaşlar.
Büyük değil ama iyi basıyor.
Hadi bakalım Lemi abi. Haydi bakalım.
Aa, yine şey lan.
Güzel abi.
<laughs> Bu kadar şey nasıl bastı ya?
Olsun ya, güzel. Benimkine de bakayım.
İyi bastı ha.
Bir şey yok. Evet, Lemi abi mercanı aldı. Ah.
Hadi.
Düğmeye bas abi. Bu mercan değil ama iskorpit gibi duruyor ama.
Ha? Açtım.
Kafa atıyor mu? Bakalım.
Ne lan?
Kafa atıyor da mercandır büyük ihtimal.
Mercan mı?
Ha. Fazla da kafa atmıyor. İskorpitmiş. Oo.
İskorpit mi? Oo. Oo. Oo, güzel iskorpit lan.
Ah.
Oo, maşallah. Ha, aynen. Bak bu güzel.
Dedim ama sana kafa atmıyor.
Evet.
İskorpit.
Güzel güzel. Güzel mi? Ha.
Bundan gelsin ya mercandan. Jikçiler mi? Bakalım rezil olmayalım. <laughs> Güzel bastı kafayı ama.
Kafa atıyor zaten belli. Ha? Oo, oo, en sevdiğinden.
En sevdiğim atmam canım, atlar mı?
Sakın atma. Atma. En sevdiğinden.
En sevdiğim, en sevdiğim karakter sizin önde gidene.
Hadi bakalım.
Mına koduğumum.
Capture ne ya?
Tamam tamam, kapatıyorum. Hadi bakalım Lemi abi. Karagöz. Bunu sal ama ya.
İspari mi lan bu?
İspara ya.
İspari galiba.
Ha, İspara'ya bak.
Büyüteçle mi bakmam lazımdı?
Pardon. Pardon.
Atıyorum mu?
At at at. Ceyda çek de.
Ha?
Ha kanka, onu tutayım.
Atıyorum mu?
İspara. At at ya, at.
Kanka.
At.
Of of, o ne lan öyle?
Erkan abi.
Aldın mı?
Evet.
Kanka bu başka bir şey.
Buradaki daha başka.
Hadi bakalım.
Ulan Mercan bu kadar adamla konuşturdun ya.
Ya çinekop falan halt etmiş ya, şunun vuruşuna gör.
O ayrı, onun keyfine hiçbir şey denmez.
Lezzet önemli değil de oy oy.
Güzel boy yalnız.
Evet.
Maşallah çatır çatır.
Hadi seni de görelim. İstavrit var mı?
Başkan ne demiştim ben size? Sen gelirsen balık olur dedim mi?
İstavrit var mı? Değil mi?
Oldu mu?
Oldu. Hadi be.
Oo, geliyor geliyor.
İyi basıyor.
Oo.
Evet.
Bir takoz daha hadi bakalım.
<laughs> Herifler atacak ki mercan yapıyorlar lan.
Beyler takoz takoz he. Maşallah.
Mercan Şov devam ediyor.
Geldi bana bir tane.
Ha?
Geldi. Ha.
Abi.
Evet beyler, bugün mercan şov yapıyoruz.
Abi teknemizle devam edeceğiz.
Sezgin abi nasıl?
Abi şu an indir bindir Erkan Şov devam ediyor.
İndir bindirme.
Yok be küçük ya.
Geliyor. Şu anda heyecandan ne konuşacağımı bilemiyorum.
Erkan.
Evet.
Bak.
Buradan bir tane, buradan bir tane. Emir Başkan şöyle göster bakayım.
Erkan Güngör'le Mercan
Ulan saldın mı lan?
Oğlum salacaksın tabi.
He?
Salacaksın tabi, ne yapacaksın?
Evet gördüm onu, gördüm. Gayet güzel. Evet, yan tarafımızda Emir Başkan bir tane
Lemi abi gene bir tane mercan. Hadi bakalım.
Mercan. Mercan.
İzmarit.
İzmaritmiş lan.
Güzel boyut ha.
Ha iyi bu.
geliyor.
İzmarit, İzmarit.
İzmarit geldi. Hadi ben çekiyorum hadi.
Dur lan!
Emir çek.
Evet Lemi abi mercan yapıştırdı ya da karagöz.
Bilmiyorum bir şey geliyor ama.
Oo fena kafa atıyor ha.
Aynen.
Trakon olmasın o.
Bilmiyorum, hayır değil. Japonya değil yani.
Güzel. Oo. Bak. Bak bak boyut böyle olacak.
Bunu satayım, büyütece de gerek yok lan.
Kıskananlar çatlasın.
O ne? Abi yanlış tekneye gelmiş.
Hakan şu tarafa.
Abi atacaksan yanaşayım mı?
Ya atma.
Çapayı sökerim.
Yok atmaz atmaz.
Bak atacaksan tamam buraya at.
Evet Lemi abi.
Hadi bak.
Güzel.
Güzel.
Bu güzel de.
Bu güzeldi. Harbi güzeldi bak.
Bassana mı kameraya bir Lemi abi istiyorsan?
Bir dakika.
Kameraya.
Niye jikle uğraş?
He?
Jikle uğraştım, kafama tüküreyim.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Abi.
Fena değil.
Saldığın kadar.
Ha. Vitrin. Erkan bak. Erkan. Erkan. Bu da sana gelsin.
Kanka ya salma ya.
Küçük oğlum.
Küçük mü?
Büyüsün gel.
Hadi bakalım mercan.
Galiba.
Ba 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 ba. Erkan görmesin. Erkan görmesin.
O ne lan? Size büyütüp büyütüp duruyor, orada bir şeylik var. Torpil tanıyorlar he.
Yapacak bir şey yok hacı abi.
Abi hangi meret sonrası?
Salacaksın. Büyüğünü tutacaksın. Ben sana ne dedim?
Şöyle şöyle yapmam lazım benim. Şöyle şöyle.
Hadi Lemi abi. Oo, göster bakayım çocuğu.
Hı. Nasıl çıkmıyor? Lan nasıl girdi oradan o? Oğlum öyle bir girmiş ki.
Kanka yem ne şu anda?
Karides.
Kanka karides bize var mı? Karides asılı tavuk yumurta var mı bunlar?
Dur çıkartayım abi. Ver.
Bir dakika. Çok şey girmiş.
Damağa mı girmiş?
Damağa girmiş, tam çıkmıyor.
Evet. Göster de çocuğu Lemi abi. Güzel. Marmara tavasık. Hadi bakalım.
İyi basıyor ha.
Küçük ama ya öyle de şey ispari olabilir. İspari olma ihtimali yüksek. İspari. Ha aldın mı? Karagöz mü aldın mercan mı? Ha?
Kafa ata ata geliyor.
Hadi bakalım Lemi abi.
Çok büyük değil.
İspari'ye geldik.
İspanya.
Güzel.
Denize mi kovaya mı?
Kovaya kovaya artık. Bu saatten sonra artık. Mercan mısın sen ya?
Tuvalete gittim kanka.
Vay, günün son mercanı ha.
Kanka. Sanki bizim mera kaydı ha.
He?
<laughs>
Bizim mera sana kaymış gibi duruyor.
O nasıl söz?
Tamam mı?
Tamamdır abi. Evet arkadaşlar, Lemi abiyle bir av yaptık. Avımız fena değil. Avın adı Marmara Tavalık oldu. Mercanlar, boylar fena değil.
Ne ararsan var her çeşit.
Tavalık, evet. Kısa bir tavalık oldu. Evet, yakala ve pişirdi. Kısa bir av. Trakonyamız var, mercanlarımız var, iskorpitimiz var. Tavalık çıktı arkadaşlar. İskorpit fena değilmiş ha. Evet Lemi abi, teşekkür ettik.
Eyvallah.
Lemi abim de şöyle alalım.
Dur bakalım. Oğlum çekmesin.
Çekelim ya, Lemi abisiz olmaz ya. Çok saldık bugün.
Evet. Bayağı sağ ol.
Bayağı saldık.
Boylar çok büyük değildi.
Ama baktık ki istediğimiz boylar gelmiyor.
Aynen.
Yapacak bir şey yok. Tavalığımızı çıkartmak zorundayız. Evet arkadaşlar.
Tekne temizlik, düzen zaman.
Tekne temizlik ve düzen zamanı. Görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın.